Pelinsu, oh! Aç şu telefonu. Yıldız?
Şebnemciğim umarım rahatsız etmiyoruz seni.
Yok hayır, buyurun.
Pelinsu Lale ile konuşmak için gitmişti de kapıdan aldık kendisini.
Çok şükür. Ben engel olmaya çalıştım ama başaramadım.
Evet. Annem de burada olduğuna göre sizi dinliyorum.
<clears throat> Durum şu Pelinsu. Onur Lale ile evlenmek zorunda. Yani biliyorsunuz birkaç ay önce babam vefat etti. Ölmeden önce hepimizi çok şaşırtan bir vasiyet hazırlamış. Bu vasiyete göre tüm kişisel servetini ve şirketin %51 hissesini ilk evlenip çocuk sahibi olacak torununa bırakmış.
Ne?
Yani eğer Onur evlenmezse bütün miras o salak Erol'a kalacak. Şirketi de maalesef o salak Erol yönetecek.
Yani Onur Lale ile miras için, para için evleniyor öyle mi?
Daha doğrusu paradan daha önemli bir şey için, şirket için. Biliyorsun şirketin Onur'un hayatında çok önemli bir yeri var. Çok emek sarf etti bu şirket için. Eğer bu durum böyle olursa şirketin başına Erol geçecek. Erol'un durumu da malum.
Açıkçası çok şaşırdım.
Yani tabii bizim belki de bunu en baştan anlatmamız gerekiyordu size ama tabii olayların bu kadar kontrolden çıkacağını bilemedik. Ayrıca bu aile mahremiyetinde kalması gereken bir konuydu, takdir edersiniz ki.
Anlattıklarınızı anlıyorum. Bu durumu da açıklıyor zaten. De ben sonunda Onur'la evlenmeyeceksem benim bundan çıkarım ne?
Olacaksın. Olacaksın. Onur önünde sonunda seninle birlikte olacak. Biz de bunun için ne mümkünse yapacağız ama senin de yani Onur'la aranı bu arada bozmaman lazım, değil mi? Yani düğün günü Lale'yi tehdit edip onun nikahtan önce bayılmasına neden olduğunu Onur bir duyarsa ne olur? Seni asla affetmez Pelinsucuğum. Değil mi canım? Değil mi? Nedir bu çektiğimiz zaman Fikret? Ay. Pelinsu'nun bundan sonraki tavrı ne olacak sence Fikret?
Vallahi anlattıklarımızdan sonra Pelinsu ne düşünür bilmem ama Şebnem akıllı kadın. Onur'la Lale evlenmezse başına ne geleceğini iyi bilir.
Evet. Ben de mirasın Betül'e gitmesine göz yumacağını hiç zannetmiyorum.
Pelinsu'yu ikna eder, merak etme.
Umarım Fikret. Pelinsu'nun Songül Hanım'la konuşmasını engelledik ya. Bundan ilerisini düşünmek bile istemiyorum.
Aynen, ben de öyle hayatım, ben de öyle.
Hoş geldiniz Yıldız Hanım, Fikret Bey.
Hoş bulduk.
Şerifeciğim biraz öne gelebilir misin? Bak boynumu çevirmek için ne kadar uğraşıyorum. Mutant mıyım ben? Lütfen öne.
Tabii Yıldız Hanım.
Oğlum geldi mi?
Yok, henüz gelmedi.
Bak görüyor musunuz ama saat kaç oldu hala orada. Benim elegans çocuğumu muma çevirdiler ya, ben hiçbir şey demiyorum.
Ya ne olur Yıldız sakin ol biraz ya. Allah aşkına biraz sakin ol ya. Bak sinirleniyorsun sonra hastalanıyorsun.
Evet, hasta olacağım ben. Oğlumu ele geçirdiler, hasta olacağım ben.
Şerife hemen bize iki kahve yap hemen.
Şerife, tatlı koy tatlı yanına, tatlı koy kahveni. Bol bol.
Tabii Yıldız Hanım, hemen.
Yapma böyle hayatım ya. Bak aniden yapıyor. Bir gün kalpten gideceğim. Zıplatıyorsun beni.
Hayatım, çok özür diliyorum. Hiç zıplatır mıyım yoksa seni heyecandan özür dilerim.
Oo, yine gizemli telefonlar. Bakalım bu sefer neler olacak.
Efendim?
Betül Hanım, Yıldız Hanım ve Fikret Bey telaşla çıktıkları yolculuklarından nihayet döndüler.
Ha, tamam. Nereye gitmişler?
Pelinsu'nun Songül Hanım'la konuşmasına son anda engel olmuşlar.
Ay harika, ay harika bir şey bu. Ay, bir dakika, bir dakika. Şimdi onların böyle bir olaydan nasıl haberi olmuş? Ay kim yetiştiriyor bu bilgileri onlara Şerife? Neyse, canım şey yapalım, sen takipte kal. Önemli bir şey olursa beni hemen ara. İyi geceler tatlım.
Siz rahat olun Betül Hanımcığım. Hadi bakalım biraz da iş yapalım artık.
Ay Yıldız'ın benim işime yaradığı nadir anlardan birini yaşıyoruz. Tarihi bir anın içerisindeyiz şu anda Şadi. Ay acaba Pelinsu'ya susması için ne teklif etmiş olabilirler? Ben bir telefon açıp öğrensem mi acaba Şadi, ne dersin? Ben... Hayır böyle bir şey telefonda sormamam. Ay bir arasam mı Şadi'ni? Yok telefonda olmaz. Hayır, hayır Betül. Yüz yüze konuşman lazım. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.